Böyle.
on bir Mart
iki bin yirmi bir.
iki bin yirmi bir Mustafa iki tane babuş çatımıza da e, çat, çatımıza devirdi.
Dört tane geldi, ikisi takıldı. Tuzaklarım yoktu.
Kardeşim bu sene şeytan bacağını kırdı.
Avala.
Mamuzlar görünüyor mu? Gel gel.
Evet bak gel. Yakına getir abi.
Hı. Görünüyor.
Bombamızı, o diğerinin ikisini de göster abi.
Tamam bu tamam.
Ha.
Bunun da mamuzlar görünüyor.
Evet abi, ikisi de gözüküyor.
Tamam kardeş.
Evet.
Tamam bunlar da bir yapısı. Videoya bakın bir. Videoya bir bakın video. Evet tamam.
Herkese rast gelsin.
Hadi canlarım benim.
Şeytanın bacağını kırdık.
Oy.
Oh, kapat.
Mart on iki bin yirmi bir. Hayk Dağı. Cafolar Hayk Dağı. Sen babuşluğa taktık. Çok erken taktık. Ama mamuzlar burada bir tane var, bir tane yok. Oğlum dur. Çok süper sesli. Söylemiştim ben arkadaşlar, demiştim süper bir ses orada. Çok güzel bir keklik. Ama bugün bunu götürecektim bak. Tuzaktan çıkarttım. Getirdim çantaya koydum. Merisi kendini yukarıda parçalamış. Kıyamadım arkadaşlar. Vallahi kıyamadım. Bir de Miraç kandili. Acıdım hayvana. Ha. Ha budur ciğerimin köşesi. Çok da güzel bir kek. Babuş bir keklik. Hadi. Aşağı. <laughs> Oy şerefsiz. Bugün <clears throat> on Mart. Güzel babuşları taktık. Erken taktık. Dün de evvelsi gün de erken taktık. Çok süper sesli. Omuzları budur. Hepsi de budur. Cafolar. Ha burada. Hayk Dağı. Evet ha burada. Aldım benim.
Mart dört iki bin yirmi bir iki bin yirmi bir bir tane babuş daha taktık. Hop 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 oğlum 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 pro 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 iki bin yirmi bir. <coughs> Çektiğin üstüne örtek. Hiç olduğu yerde salacağım. Bak iyi ki kalktım. Kartala bakın arkadaşlar. Dur. Dur yaklaşsam. Kartal mı? Göremiyorum ama odur. Kamerada görünmüyor. Neyse. Mart dört. Sabah serisi. iki bin yirmi bir. Çektiğimiz budur. Heh. Kartal budur. Kartal budur görünmüyor. İyi ki kalktık yemin ediyorum. Hadi. Hadi oğlum. Olduğu yerde sağ. Hiçbir şekilde çantaya koymaya gerek yok. Hadi. Hadi tutsunum ben. Yallah. Bugün Mart on altı iki bin yirmi bir. Bir babuş taktık. Hı. Manzara budur. Hı. Yapısı da budur. Hı, ha budur. Ha budur. Hadi yallah.